O zaman yanlış açılan ayetlerden bahsedelim. Öyle değil mi? E sor bakalım.
Hocam, hocam bütün alemler Peygamber Efendimiz'den yaratılması hasletiyle Peygamber Efendimiz bütün yaratılanlara şahittir diyebilir miyiz?
Sen sor. Diyemeyiz.
Diyemeyiz.
Geç. Bütün alemler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den yaratılmasına rağmen diyor. Bütün alemler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den sorulur mu diyor. Şahit olabilir mi diyor.
He, yaratılmasına şahit midir?
Olamaz. Niye? Alemler nurundan yaratıldı.
Evet.
İnsanlar da ruhundan yaratıldı. Ayeti kerimeye göre söyleyeceğiz. Hani bazıları akla göre söyler ya, biz ayeti kerimeye göre söyleyeceğiz. Ben seni bütün peygamberlere, ümmetini de diğer ümmetlere şahit tutacağım diyor. Alemlere demiyor bak ayette. Niye alemlere demiyor? Çünkü tüm mahlukatı programlayan, neyi ne şekilde yapan, nurundan yaratılmış olan bütün bu alemleri, melekleri, şeytanları hepsini nurundan yarattığına göre onların bilinci ve onların bütün işinin, efendim e, yaptıkları işlerin karşılığı Allah tarafından sorulacak. Yalnızca insanlara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz alemlere rahmet gelmesine rağmen, rahmet ayrı. İnsanlara da inse ve cinne ne yapıyor? Peygamber geliyor. Alemler dediğin zaman melekût alem, melekler de içerisine girer, mahlukat da içerisine girer, yerdeki efendim göremediğimiz habbeler de içerisine girer. Hepsi. Bunun ancak kavramı Allah'a mahsustur. Şimdi anlaşıldı mı? Evet.